Herkese merhaba, ben FakeDead ve mod tanıtımının yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Team Fortress 2 modunu tanıtıyorum. Başlamadan önce hemen kısa bir şey söyleyeceğim. Mod tanıtımı serisini sevdiğinizi fark ettim ve o yüzden daha özen göstererek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yazı falan ekliyorum artık ekrana. Her neyse. Şimdi muhtemelen hepiniz Team Fortress 2'yi duymuşsunuzdur. Yani gerçekten çok ünlü bir oyun. Hem de ücretsiz oynanabiliyor. Onun da tabii ki Minecraft modu var. Şimdi aynı oradaki gibi oyunda olan neredeyse her şey var. Öncelikle teleporterlara bakacağız. Bu Teleporter Blue. Bakın oldukça güzel. Fakat ondan bir tane daha almam gerekiyor tabii ki. Hemen alalım. Tamam. Onu da buraya koyacağım. Şimdi buna elimdeki bir wrench ve neredeyse her şeyde kullanılır bu. Nasıl yapıldığını da artık göstereceğim. Bunun için oldukça ucuz. Sadece birkaç tane demir yeterli oluyor gördüğünüz gibi. Bunların nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim ayrıca. Üstünde frekans yazıyor gördüğünüz gibi. Değiştirebiliyoruz. Frekansını 1 yaptım. Bunun da frekansını 1 yaptım. Artık bunlar dönmeye başladı. Bu demek oluyor ki sizi ışınlayabilirler. Üstüne geldiğinizde puf. Artık buradayım. Yani bunlardan istediğiniz kadar çok yapabilirsiniz. 99 tane. Çünkü o kadar fazla frekans var. Yani dünyanızda 99 farklı yere ışınlanabilirsiniz bunlar sayesinde. Oldukça güzel bir ışınlanma yöntemi. Buhar efekti falan oldukça hoş. Peki bu nasıl yapılır? Aynı zamanda kırmızı rengi de var. Aynı işi görüyorlar. Yani bundan da 99 tane daha geliyor. Çok fazla oluyor. Şimdi bir bakalım. Bunlar nasıl üretilir? Tıklayınca böyle garip bir şey geldi elime. Hemen teleporter yazayım buraya. Şunları da alayım. Öncelikle elimde gördüğünüz iki parça üretmeniz gerekiyor. Teleporter Base, Teleporter Propeller. Bu iki parça da şu şekilde üretilir. Bu yine bu kadar demir kullanıyorsunuz. Bu da demir, redstone ve redstone torch bu şekilde. Evet, anladık. Daha sonra ikisini birleştirdiğinizde de ve üstüne herhangi bir renk koyduğunuzda da oluyor. İsterseniz kırmızı koyun, isterseniz mavi. Fark etmez.
Bu böyle. Işınlama cihazı. Şimdi sıraya geldi dispenserlara. Dispenserları muhtemelen biliyorsunuzdur. Yine Team Fortress 2 oynayanlar oradasınız biliyorum. Bunlar size can basma özelliği var. Sizin karnınızı doyurma özelliği var. Elinizdeki eşyayı tamir etme özelliği var. Şimdi sadece benim canımı doldursun mesela. Fakat buna yakıt vermeniz gerekiyor. Ve yakıt olarak sadece tek bir şey kabul eder. Olmadı. Direkt buraya iron yazmalıydım. Yani iron veya elmas veya altın her neyse. Ve tabii ki elmasın değeri çok daha fazla. Bunları buraya koyduğumuzda burayı doldurdu. Yani buraya koyuyoruz. Buna depo olarak. Çünkü onları kullanarak bu işlemleri yapacak bize. Şimdi gördüğünüz gibi bunu koyduktan sonra şu yanda şey çıktı ve burada mermi yeri gibi bir şey çıktı. Bu kullanıma hazırım demek oluyor. Şimdi hemen bir tane kılıç alayım. Daha sonra game modumu ben geri değiştireyim. 0 yapalım. Şuradan birkaç koyun öldüreyim mesela. Öncelikle bir aletimi zarar gördürmem gerekiyor. Karnım zaten acıkmış. Güzel. Onunla uğraşmama gerek yok. Yüksek bir yer bulabilirsem atlayıp canımı da azaltacağım. Her şey güzel olacak. Hoppa. Tamam. Canım da azaldı. Şimdi bir bakalım. Onun yanına yaklaştığınızda bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten yanına yaklaştığınız an sizin canınızı doldurmaya başlayacaktır. Bakın. Güzel mavi bir efekt görebilirsiniz. Pekala. Evet, şuradan azaldı. Canım doldurduğu için. Can doldurma diyelim. Beni besle. Bakın açlığım doluyor. Hatta eşyalarımı tamir etsin. Ve kılıcım artık hiç hasar görmemiş bir halde. Mükemmel bir kılıç. Fakat bir şey denemek istiyorum. Daha önce denemedim. Özellik basılı kılıçlarda da aynı şey geçerli mi? Sizce? Bence geçerli olmalı. Değilse de yapılmalı. Herhangi bir tip şey basalım. Diyelim ki siz 30 level kılıç bastınız. Level her neyse. Ve kaybetmek istemiyorsunuz. Kim kaybetmek ister ki? Yani o kadar level harcamışsınız. Zar zor level atlayıp daha sonra kılıcınızın kırılması hoş bir şey mi? Tamir etmenin doğru düzgün bir yolu yok 1.3.2'de. Yani bununla tamir edilebiliyorsa evet, özelliğiyle birlikte tamir edilebiliyor. Oldukça güzel.
Peki bu da böyle. Şimdi sırada benim favori eşyam var. Sentry. Sentry herhalde biliyorsunuz. Ta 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 ta. Evet. Bir çeşit silah. Sağ tıklayarak özelliklerini görebilirsiniz. Can, kaç kişi öldürdü, mermisi vesaire. Şimdi hemen birkaç tane örümcek canlandırayım ve onlara ateş edecektir. Bu hepsini öldürecektir. Fakat dikkat edin. Örümcekler ateş ederken size de vurabilir. Bakın canını ne kadar azalttı. Ve tabii ki bu bu kadarla kalmıyor. Eğer buna sol tıklarsanız kalp oluşuyor gördüğünüz gibi. Ve gelişti. Bakın artık çok daha havalı gözüküyor. Bir de şimdi deneyeyim nasıl ateş atıyor. Şimdi artık taramalı oldu ve artık çok daha uzağa da görebiliyor. Birkaç kez daha vurayım. Hatta altına vurayım. Bildiğim kadarıyla altın sadece daha hızlı. O kadar fazla fark etmiyor. Artık füze atıyor. Boom boom. Evet. Ama canı azalmış. Canını doldurmak için ne yapıyorsunuz? Sol tıklamaya devam. Ve bu canını doldurur. Çok hoş. Ve kısacası bütün mod bundan ibaret. Başka bir şey eklendiğini düşünmüyorum. Şimdi bunların nasıl yapıldığını hemen size açıklayayım. Daha sonra bu bölümü de burada bitirelim. Dispenser için Dispenser, 4 tane demir, lapis lazuli, 2 tane redstone ve 1 tane cam. Hiçbiri o kadar zor bulunacak şeyler değil. Yani belki dispenser yapmak zorlayabilir. Ve yine her zamanki gibi buraya lapis lazuli koyarsanız mavi olur. Kırmızı yapmak isterseniz de kırmızı boya koyun. Oldukça basit. Peki bu kanonu nasıl yapacağız? Ona da bakalım. Pardon, dispenser'a özür dilerim. Özür dilerim sentry. Bunun içinde iki tane farklı parça gerekiyor. Aynı teleporter gibi. Birisi ayağı. Oldukça mantıklı bir şekli var aslında. Yeniden demir kullanıyorsunuz. Daha sonra diğeri ise kafası. Bunun için iki tane gunpowder, iki tane redstone, 4 tane demir ve yeniden dispenser gerekiyor. Ve tabii ki de renklendiriyorsunuz. Ve artık öldürmeye hazırsınız. Saldır! Düdüt düdüt düdüt. Ve öldü. Ölünce içinden sadece 3 tane demir elde edersiniz. O yüzden orayı mantıklı bir yere koyun. Kurun yani bunları. Canavarların ulaşamayacağı mantıklı bir yere. Böylelikle istediğinizi elde etmiş olursunuz.
Modu indirebileceğiniz site videonun açıklama kısmında verildi. Ayrıca kuramayanlar için skydaz linkini de attım. Yani oradan direkt indirip kendi kendine otomatik kurabilir mod kendini. Sizin hiç uğraşmanıza gerek yok. Ve bugün gerçekten çok uzun bir gündü, yoruldum. O yüzden sık sık dilim sürttü. Sürçtü her neyse. Konuşamıyorum bile, daha zor konuşuyorum. O yüzden bu videoluk kusura bakmayın lütfen. Gece olduğu için örümcekler beni istiyor. Evet, o zaman yarınki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Pis örümcek. Gelme. Gelme.